İyi günler efendim. Memur ve e, emeklilere yüzde otuz, yüzde yirmi beşti, yüzde otuza çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Neymiş o?
Ne düşünüyorsunuz memur ve
Emeklilere.
Heh.
e, emekli maaşlarına e, refah payı dahil yüzde otuz zam yaptı, yüzde yirmi beşti, yüzde otuza çıkardı. Ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Ne düşüneceğim? Bunu alsın da ölülerin başına ölsünler. Bu, bu devirde olmaz o. Bu asırda olmaz. Bu kadar zamın karşısında, bu, yaptığın zamın karşısında o para para değil.
Eyvallah.
Bizi hiçe sayarak verir o parayı. Bizi insan olarak verseler, efendi gibi bize verirler giderler.
En azından asgari ücret kadar olmalıydı değil mi?
Biz de, biz de efendi gibi konuşuruz. Tamam mı?
Eyvallah.
Ee, yok. Bunu asla kabul etmiyorum. Böyle olmaz. Sen beni, beni, beni destekliyorsan mesela hükümet olarak bunun hakkını ver. Ben senden başka bir şey istemiyorum.
Hakkınızı helal eder misiniz?
Ben hakkımı helal etmem hükümete. Helal yok. Helal etmem. Ben aç kazacağım, o da, o da yazacak.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Olur mu öyle şey?
Eyvallah. Hemen hanımefendi.
Komik bir rakam. Bu fiyatlarla kimsenin geçineceğini zannetmiyorum. Bu biz emeklilere verilmiş bir sadaka. Ben bu sadakayı kabul etmiyorum. Gelsinler onlar bizim aldığımız maaşlarla geçinsinler. Orada be, e, bakıyorsunuz on yerden maaş oluyor, beş yerden maaş oluyor. Bugüne kadar oy vermedim, vermem. O insanlara da hakkımı helal etmiyorum. Madem çok imanlılar, madem çok Müslümanlılar, yirmi tırnakları üzerinde beni beklesinler, ben geliyorum. Bu kadar.
Peki.
Haram zıkkım olsun.
Teşekkür ederim.
Saçmalık düşünüyorum. Yetersiz.
Ne olacak peki böyle?
Böyle ne olacak? Böyle normal olur mu?
Normal mi yani sizce?
Böyle geldi, böyle gidiyor bu düzen. O, şeye dediği gibi diyor, eti diyor A T V'den alalım, TÜİK'ten alalım diyorlar ya. Biz de öyle yapacağız. TÜİK'e gideceğiz, et alacağız.
Eyvallah. TÜİK nereden oluyorsa?
E tabii eti oradan alacağız, ona göre hesaplı gideceğiz.
Eyvallah.
Yetersiz buluyorum ben yani. He, en az sekiz bin beş yüz olmalıydı emekli maaşı, en düşük emekli maaşı.
Nasıl olmalı? Bir en az asgari ücretin artışı olduğu kadar,
sekiz bin beş yüz olmalıydı yani.
yani asgari ücret bile aslında düşük kaldı da
Asgari, evet, asgari ücretle eşit olmalıydı en azı yani.
en azından.
Evet. Ve ona göre yukarıya doğru gitmeliydi.
Peki TÜİK'in açıkladığı yüzde altmış beş enflasyonu nasıl değerlendiriyorsun? Normalde e, sokakta esna, e, açıklanan, yaşanan enflasyon yüzde yüz seksenlerde falan.
Valla ben onu ben ge- so- sokakla alakası yok bence TÜİK'in açıkladığı.
Hiç alakası yok yani. yüzde iki yüzlerde enflasyon. Nerede yüzde altmış dört?
E, TÜİK öyle açıklıyor.
Ben e, ben aldığım, alışveriş yaptığım şeyden biliyorum yani. yedi ay önce on liraya aldığım şey şimdi kırk lira. Nasıl oluyor yani?
Nasıl oluyor bu iş?
O zaman yani yüzde dört yüz artmış her şey hemen hemen. E nasıl oluyor yüzde altmış dört? Yani inandırıcı bulmuyorum.
Eyvallah.
Nasıl hesap yapıyorlar? Yani ben anlamış değilim yani.
Çok ince hesaplar bunlar.
<laughs> beş lira domatesin kilosu yedi ay önce, şimdi yirmi lira.
Evet.
Yüzde kaç artmış?
Vay be.
Yani her şey ona göre.
Eyvallah. Yüzde üç yüz artmış abi. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Olmuyor böyle.
Eyvallah.
Çıkmadı. Yüzde yirmi beşli duruyor. Hiçbir şeye yaramıyor.
Yüzde otuz çıkardı diyor herkes.
Hayır.
Yok, yüzde yirmi beş yapıldı ama asgari ücretin de altında kaldı yani o ücretler.
Dur abla gitme.
Yani asgari ücret yükseldi, sekiz bin beş yüz oldu ama emeklilere bir faydası olmadı. Emekliler bir yarar göremedi.
Gene zor durumda.
Gene zor durumda kaldılar yani.
Yeterli değil yani, değil mi?
Yeterli değil tabii ki de.
Ne olacak peki böyle?
O yüzden yani başkanımızdan bekliyoruz bakalım.
Abi e, Cumhurbaşkanı bugün senin yanında karşında olsaydı ona ne sorardın, ne söylerdin?
Evet. Soracağım tek kelime, ne zaman bu ülke düzelecek? Ne zaman düzelecek? Tek kelime bu.
Ne alırdın cevap olarak, ne beklerdin?
Yani beklediğim kelime devletimizin düzenli bir hale gelmesini.
Eyvallah abi, yirmi yıldır açıkladığı bugün yüzde otuza çıkardığı söyleniliyor. Ne diyorsunuz?
Öyle, hayırlısı olsun herkese.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Herkese hayırlısı olsun kardeşim. Ne yapalım? Bir şey söyleyemeyeceğiz.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun diyor.
Az değil, az değil. Acık hakkınızı savunun ya Türk halkı olarak.
A, a, az mı diyelim?
Az tabii. Ne yani bu?
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Korkmasalar bir Tayyip'ten konuşacaklar da korkmasalar Tayyip'ten bir.
Evet, e, yani az, çok az.
Tayyip'ten bir korksalar konuşacaklar.
Çok az yani ne demek?
Siz ne diyorsunuz beyefendi? Buradayım.
He.
Ne diyorsunuz bu yapılan zamlara?
Niye? Akşam bir de sabahleyin geri aldı. Ne, ne, ne söyleyeyim ben?
yüzde yirmi beşti.
Yüzde yirmi beş.
Yüzde yirmi beş ne olacak? Bir milyar bile, benim
Yüzde yirmi. Yüz...
yüzde otuz çıkardığı söyleniliyor.
maaşım bir milyar bile değil.
Efendim?
yüzde otuz çıkardığı söylüyorlar.
Bir milyar bile zam koymamış oldu.
Şimdi ha kız telefonu yüzde otuz diyor. İki, bu iki sefer millete şey mi, müjde mi veriyor bu? Ben de inanmadım. Akşam beş bin alan ya milletten dalga geçiyor, başka bir şey değil.
Alay ediyor, alay, alay ediyor.
O paraları o alsın kendi.
Her şeye
Hacıya mı gidecek? Cami mi yaptıracak, onları yaptırsın.
Peki abi hakkınızı helal ediyor musunuz?
her şeye
Kime?
e, etmiyoruz.
Zehir zıkkım olsun.
Ha yaşa.
Cemaat etmiyor.
Etmiyoruz hakkımızı helal.
Zam yapmasın da bize de zam vermesin.
Biz otuz senemizi vermişiz, çalışmışız.
Ha zam zam her gün zam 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 bu nedir ya? Bu bu olay değil ha, kesinlikle kusura bakmayın. Bu işi değil hemşerim ha.
Milletin düşmanıdır. Herkesin düşmanıdır. He? Bizden, bizden ne olacak hemşerim? Kardeşim razı değil.
Ne olacak peki böyle baba?
He? Bu şekilde öleceğiz işte.
Yok edecekler emekli.
Fakirler, fakir, fakirler,
Olmayacak.
Nasıl olacak abi? Gel böyle ortaya gel abi.
Seçim
fakirler,
Kamera çıkmasın.
tabii ki öyle ol öyle olmayacak.
fakirler rezil olur.
Teslimiyetçi politikalara hayır. Bizler vatandaş olarak hanımefendinin dediği gibi otuz sene otuz beş sene çalıştık. Bize sosyal yardım parası veriyorlar. Emekli maaşı değil bu. yüzde yirmi beşle gelsin bakayım kendisi geçinsin. Yapılacak tek şey aklını ve fikrini kullanıp seçimlerde doğru yere doğru partiye oy vermektir. Mevzu budur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sen ne diyorsun delikanlı? Gel böyle.
Peki doğru partiye vermek şimdi mi akıllarına geldi? Burada yirmi kişi varsa zamanında onu vermiştir. Kimse yalan söylemesin.
Ama şöyle bak, Cumhurbaşkanı bir önceki seçimlerde ne dedi?
Ben onu açacağım yine.
Verin e, bu vatan, bana oyunuzu dolarla yani e, faizle nasıl uğraşılırmış görün dedi.
Ben Cumhurbaşkanı'nı açacağım yine. Adam hak ediyor kardeşim. Bu insanlar hak ediyor amca. Bu insanlar hak ediyor. Ben se
Öyle dedi ama ne oldu abi?
Tamam ben se bak sever, severim sevmem ayrı. Ben yine onu atacağım.
Eyvallah.
Hak ediyor. Biz ben, ben de hak ediyorum. Bizim insanımız hak ediyor. Biz bunu kendimiz yaptık. Bekleyeceğiz artık zamanını gidene kadar. Bence yine gitmeyecek.
Bundan güzeli var mı kardeşim ya?
Eyvallah.
Bekleyebilirsek ölmesek bu yoklukta.
Oğlum sen sana kurban. Benden güzeli var mı oğlum?
Bak.
Artık biz bittik
Var mı ya?
Ne var mı?
çocuklarımızı.
Bundan güzeli var mı? Bundan Erdoğan'dan güzeli var mı?
Abi yirmi senedir bunlar idare ediyor.
Yok. Yok, en güzeli bu.
Dur bakalım, dene bakalım öbür taraftan.
En güzeli bu. Neyi deneyeceksin?
Bakalım ne olacak?
Otuz sene mi bekleyeceğiz yani denemek?
Arkadaş dene, denesen elli, elli yıl elli yıldır bu, bu millet ona iktidar vermedi.
Abi işte bekleme, hemen değiştir abi.
Bundan sonra mı verecek?
otuz sene geçti, değişti.
Bundan sonra mı verecek?
İş işten geçmiş, dolar olmuş.
Vermeyeceğini nereden biliyorsun?
Vermez. Vermez.
Verir.
Tayyip Erdoğan bitti mi, öldü mü, memleket bitti
Vermez.
Ben telefonumu göstereyim amca.
mi?
Yok.
Bak
Yani A K P
Ya git ya.
Hepimiz öleceğiz.
giderse ülke batar mı abi?
Ölmeyecek değil, öleceğiz.
peşin para aldım.
Ama en güzeli bu ya.
A K P giderse ülke batar mı?
Vallahi en güzeli bu.
Öyle mi yani?
Ne? Takarım, niye takmayayım?
Amca ben benim demek istediğim otuz sene mi düşündük? otuz sene iş işten geçmiş, dolar yirmi lira olmuş. Sanki başka iktidar gelse doları bir liraya düşürecek. Daha kötü olacak.
Yok öyle bir şey.
Bak görürsün.
Sen gittin, senin geleceğin gitti.
Amca bak.
Senin on, ondan yan gelirleri var da o yüzden böyle
Geleceğin gidiyor senin.
Tuzu kuru mu yani?
konuşuyor. Eh be, yan gelir olmayan var ya, hayatta bu sözleri söyleyemez.
Senin geleceğin gitti.
Evet, yan gelir olan kişiler bu hayatta bu sözleri söyleyemez. Bir aile çalışsın gören bir millet.
Bir söz vardır amca, biliyor musun? Bana bir karı lazım, o da bu gece lazım diye. otuz sene geçmiş.
Yarın da lazım ama.
otuz sene geçmiş.
Evet.
Ne diyorsun abi?
Dolar, dolar otuz lira.
Abi ne diyeceksin? Ortalığı görmüyor musun ya? Ortalık belli değil mi?
Ne olacak peki böyle?
Böyle ne olacak? Üç ay kaldı. Ondan sonra herkes halledecek.
Seçimlerde?
Tabii.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Nereden? Ne diyorsun abi?
Türkiye bir kişi doyuramıyor. Yani altı sıcağı nasıl doyuracak? Bir kişi doyuramıyor Türkiye. Bir kişi hırsız diyorlar. Altısı nasıl doyurabilecek? Alt tane sıcağı içiyor. O benim dediğim oluyor, benim dediğim olsun, o benim dediğim olsun diyor. Altısı nasıl doyuracak Türkiye bir sürü?
Bir kişi doyuramıyor. Bir kişiyi doyuramıyor diyor. Hırsızlar. Altı kişi de soracak bu.
O da altı tane.
Ha? O da alttan soracak onu. Bu sefer o yemiş diyecek, bu sefer o bir şey etmeyecek. Bu sefer sen ezilecek yine sensin.
Yanındakiler ne?
Yine sensin ezilecek. Abi ezilecek yine sensin.
Eyvallah.
Yani e, zam yapılıyor ama daha e, dışarı çıkmadan her şeye zam yapılıyor.
Aynen.
E, yani çok
Enflasyonun yüzde iki yüz olduğu bir ülkede yüzde otuz zam ne ifade eder ki? E işte piyasa burada ne oldu belli her şey.
Yani yaşanılan şey ortada.
Etiketler bir anda değişti değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Evet, evet.
Aynen.
Devamlı değişiyor ki zamdan önce zaten değişti. Asgari ücret açıklanmadan önce değişti. Açıklandıktan sonra değişti.
Eyvallah.
Gidin bakın yine değişti.
Kara mizah gibi.
Takip ediyoruz ki biz. Bütün fiyatları takip ediyoruz.
Ne olacak peki böyle? Ne kadar olmalıydı sizce emekli maaşlarına
Ya-
Ya Öncelikle enflasyonun bir an önce e, durmasını istiyoruz.
yapılan zamlar? Ya Enflasyon dursa da zaten yani, aşağı düşse de hayat pahalılığı düşmeyecek.
İvedilikle. Yani.
yine.
Düşmeyecek, onu biliyoruz.
Önemli olan hayat pahalılığını düşmek, fiyatların düşmesini sağlamak.
Kaygılıyız.
En az, en az gerçek enflasyon oranında olması gerek. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında değil ama.
Aynen. TÜİK açıkladı.
gerçek enflasyon oranında. Maalesef. Maalesef.
Normalde hissedilen enflasyon, sokaktaki enflasyon yüzde yüz altmışlarda,
Kesinlikle, kesinlikle. Ya biz ENAG'ın açıkladığı enflasyon rakamının daha doğru olduğuna inanıyoruz.
Ne yazık ki.
Eyvallah. Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sırayla alayım ben tek tek.
Teşekkür ederiz. Ama e,
Yeter mi?
az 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 buluyoruz.
Fazla fazla Biraz.
Az buluyoruz. Yani memur maaşlarını, emekli maaşlarını az buluyoruz yani. Yeterli gel yeterli gelmiyor. Hayat çok pahalı.
Ne kadar olmalıydı?
Yüzde elli olmalıydı.
Asgari ücret kadar en azından olmalıydı.
Evet, asgari ücretiyle ek olarak olabilirdi.
Eyvallah.
Olabilirdi.
Siz ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Şimdi sayın arkadaşım, ben bin dokuz yüz doksan altıda emekli oldum. En ufak devlet memuru benim emekli maaşımdan çok aşağıdaydı. Şimdi en ufak devlet memuru benim maaşıma üç buçuk dört milyar fark attı. Daha bunun iyi tarafını kim söylüyorsa söylesin, biz de bilelim.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Az kaldı. Az kaldı, az. dört beş ayları kaldı.
Seçimlerde görüşürüz mü diyorsun?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yolcu.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz abi?
Ben emekli memurum. Ee, adamın vermiş olduğu zamdan ben memnunum. Ben memnunum yani. Oyumu da Tayyip Erdoğan'a veririm.
Sen ver, ver.
Benim maaşım Yüz,
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
benim maaşım yüksek.
E senin tuzun kuru o zaman.
Evet, ben emekli komiserim.
Tuzunuz kuru yani, rahatsınız.
Eme, emekli komiserim.
Ama yani biraz kendinizi de e, aşağıda emekli maaşı alanlarla kıyasladığınız zaman siz sadece kendinizi düşünüyor olmuyor musunuz?
Aşağıdaki, aşağıdaki adamlar da okula gitseydi, ben bin dokuz yüz elli yedide liseyi bitirdim.
Herkes okuyacak diye bir şey mi var efendim?
E, o zamanlar okuduk işte.
Hayır, siz okuduysanız herkes okuyacak diye bir şey mi var?
Tabii okusaydı o da memur olsaydı.
Diyorsunuz.
Evet.
Eyvallah. Baba buyurun.
Ya şimdi diyor ya Sayın Cumhurbaşkanımız, her üniversiteyi bitirene iş kapısı yolda hazır değil diyor. Arkadaş okumuş, üniversite mi bitirmiş? Şimdi o kadar üniversite bitirenler ayakkabı boyacılığı, yağlı boyacılık yapıyor. Buna ne diyecek beyefendiye bir sorar mısın?
Duydunuz mu beyefendi? Bak ne diyor abimiz.
Olabilir. O işçi arkadaş.
Köyde